Hepinize merhabalar arkadaşlar. Forum Sayfa Cevapları YouTube kanalımıza hoş geldiniz. Bugün sizlerle 3. sınıf matematik kitabı 50, 51 ve 52. sayfaları işleyeceğiz. Konumuz çıkarma işlemi. Bir manav aldığı 156 karpuzun 125 tanesini sattı. 5 karpuzu da müşterilere ikram etti. Manavda kaç karpuz kaldığını hangi işlemleri yaparak bulabilirsiniz? 156, 156 eksi 125 eksi 31, 31 eksi 5'te 26 tane karpuz kalmıştır. Farkı bulalım. Araç ve gereç onluk taban blokları. 134 eksi 122 işlemini yapalım. 134 ve 122 sayılarını onluk taban blokları ile modelleyiniz. İki sayı modellerindeki yüzlük, onluk ve birlikleri birebir eşleyiniz. Modellediğiniz sayılar arasında eşleşmeyen yüzlük, onluk ve birlik kaldı mı? Eşleşmeyen yüzlük, onluk ve birlik sayısını basamak tablosunda gösteriniz. Basamak tablosunda gösterdiğiniz sayı kaçtır? Basamak tablosunda gösterdiğiniz sayı 134 ile 122 sayılarının farkına eşit midir? 5 birlikten 7 birlik çıkmaz. 1 onluk bozarak birlikleri ekleriz. 1 onluk ile 5 birlik 15 birlik eder. 15 birlikten 17 birlik çıkarırsak 8 birlik kalır. 2 onluktan 9 onluk çıkmaz. Bir yüzlük bozarak onlukları ekleriz. Bir yüzlük ile 2 onluk 12 onluk eder. 12 onluktan 9 onluk çıkarsa 3 onluk kalır. 6 yüzlükten 2 yüzlük çıkarırsak da 4 yüzlük kalır. Aşağıdaki çıkartma işlemlerini yapınız. 548 eksi 217 331, 957 eksi 346 611, 486 eksi 376 110, 815 eksi 103 712, 348 eksi 172 176, 494 eksi 127 367, 715 eksi 348 367, 621 eksi 258 363. Konumuz bu kadar arkadaşlar. Aklınıza takılan sorular varsa yorum kısmından yazabilirsiniz. Forumsayfacevapları.com sitemizi de aşağıdaki linke tıklayarak bizi ziyaret edebilirsiniz. Abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım arkadaşlar. Hepinize iyi günler.